Merhaba arkadaşlar. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim. Arkadaşlar iki yıl oldu deprem olalı. Biz halen e, çeşme suyunu içmiyoruz. Şimdi gidip kaynak suyu alacağız. İçme suyunu kaynak sudan getiriyoruz. Çeşme suyunu kimisi içiyor, kimisi içmiyor. Bizler içmiyoruz. Bizler e, gidip böyle suyumuzu her zaman alıp getiriyoruz. Şöyle su bidonlarımız. Gördüğünüz gibi herkes gelip içme suyunu burada götürüyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kaynak suyundan gelip içme suyumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şurada da okulumuz var. Suyumuzu doldurmaya başladık arkadaşlar.
Hmm, şey ben mi? Ablanın şişesinde çok az su vardı. Onu döküp buradan dolduralım. Sularımızı geldik doldurduk. Bidonlarımızın hepsini doldurduk. Bunlar bizim içme suyumuz. iki üç gün içeceğiz. Tekrar geleceğiz. Gördüğünüz gibi bidonlarımızı doldurduk. Arkadaşlar sütümüz kesildi. Ben de peynir yaptım şöyle. Kaynattım. Gördüğünüz gibi. Süzekten geçirelim. Arkadaşlar süzeğe boşalttım. Şimdi burada süzülsün. Üzerine de bir tabak kapatacağım. Arkadaşlar şöyle üzerine bir tabak kapatalım. Tabağımızın üzerine de şöyle bir ağırlık koyalım. Orada bekletelim. Hmm. Arkadaşlar bugün de videom böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. YouTube kanalımda kalın.